Özellikle Halk TV ve Sözcü TV'ye. Ne zaman istiyorsanız bir telefon kadar size yakınım. Aziz İhsan Aktaş'ın arkadaşlarına göstermiş olduğunuz duyarlılığın bir kısmını da bana göstermenizi çok rica ediyorum. Çünkü hepiniz benim arkadaşımsınız. Bu üçlünün ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Bu üçlünün ne ile uğraştığını biliyorum. Öyle saldırılarla karşı karşıya kalıyoruz ki inanılır gibi değil. Ben bu kadar bir suç ya inanılır gibi değil. Galiba biz büyük bir suç ortaklığını bozuyormuşuz gibi geliyor bu bana. Yani şimdi parti kaçkınlarına bakıyorum. Ya Bahadır mısın, nesin kardeşim? Ey siz hocasınız ya, ayıptır, günahtır. Biz Cumhuriyet Halk Partililer biri birimizle tartışırız, yarışırız. Ama unutmayın, yarın hepimiz bir arada oluruz. Bakın daha 2 yıl önce Sayın İnce'yi infaz ettiniz. Özellikle bize yakın televizyonlar, gazeteler. Son 1,5 yıldır Sayın Kılıçdaroğlu'nu linç ediyorsunuz. Şimdi sıra bize geldi. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten ne istiyorsunuz? Biz Aziz İhsanlara yenilmeyeceğiz. Nokta.